Şimdi birkaç gündür görüyordum gönderileri, Türk Mutfağı Haftası düzenleniyordu. AKM'de diye geçiyordu, Millet Bahçesi'nde, Başkent Millet Bahçesi'nde. Evet, orayı da bugün gezmiş olduk bu şekilde. Gayet güzel standlar da var. Hem tadabiliyorsunuz hem alabiliyorsunuz. Gayet de işe yarar ürünler de var burada. Pazar gününe kadar böyle de gezebiliyorsunuz. Yani Trabzon günleriyle birlikte Türk Mutfağı Haftası günlerini de burada kutlayabilirsiniz. Merak edenler için bu detayı da aktaralım. Çıkışlar nereden? Arka taraftan, karşıdan yapılıyor. Gar tarafından ve arka tarafta emniyet tarafından yapılıyor. Otopark ücretliymiş, bilginiz olsun. Akyurt tutmaç aşı diye geçiyor. Hemen şöyle göstereyim. Hem ikram ettiğinde satıyorlarmış. İçerisinde yeşil mercimek var. Doğru değil mi?
Evet, tutma çamurumuz var.
Yoğurtlu bir çorba.
İçinde.
Makarna da var içerisinde. Minik minik, evet.
Evet.
Diğerini göstereyim. Güzel. O sarımsak koktu bunda.
Evet, sarımsaklı.
<laughs> Bu da soğuk çorba. Bu da yoğurtlu muhtemelen.
Evet.
Bunun içerisinde ne var? Nohut mu fasulye mi?
Nohut, kuru fasulye, yarma ve yoğurtla.
Yarma var. Güzel. Yazın serin serin içecek çorba çeşitlerinden birisi.
Toyga aşımız.
Toygu aşı olarak geçiyor. Bunu duymuşsunuzdur.
Düğün ve düğün çorbalarımız, davet çorbalarımız bizim yarma ve yoğurtla yapılıyor.
Düğünlerde evet. Güzel. Fıtı çorbası. Bu da neyli? Pancarlı mı?
Hayır, sebzeli, domates, biber ve ince bulgurla.
Oo, bu bayağı farklı bir çorbaymış arkadaşlar.
Evet, yaz çorbamız.
Tarhana gibi değil. Mantı da var burada.
Evet.
Ne kadar mantı?
30.
Çorbaları ne kadara veriyorsunuz?
Kasesi 5 lira.
O çok ucuz, bedava.
<laughs> Bedava, evet.
Vallahi bedava arkadaşlar.
Bizim gönlümüz zengin.
Bedava.
<laughs> 5 liraya.
Coğrafi işareti tandır böreğimiz kıymalı.
Tatlılar. Ne kadar bunlar?
Ha? 25 lira.
Bunlar, o bu da güzelmiş.
Şekerpare 5 lira.
Şekerpare şu an dolma da var.
Dolmamız 5 lira.
Bu da ketemiz.
Kete.
Evet.
Evet, Akyurt ketesi.
Güzel.
Evet, tereyağı. 30 lira.
30 lira böyle bu şekilde.
Evet.
Teşekkürler.
Yarım kilo değil mi?
Geldiğinizde uğrayabilirsiniz.
Hasırlarımız da kendi üretimimiz. Kendimiz yapıyoruz bunları.
Bunları da mı satıyorsunuz?
Bunları satmıyoruz, teşhir.
Sıcak mı istiyorsunuz?
Ha, teşhir amaçlı.
Aynen.
Hepsi yiyoruz.
Peki, kolay gelsin.
Kutuyu önerelim.
Teşekkür ediyoruz.
Şey yapabilirsiniz.
Hop.
Instagram'ımız var.
Söyleyin Instagram adresini. Hemen nerede? Bu şekilde.
Evet, bizi oradan takip edebilirler.
Evet, 5 liraya arkadaşlar çorbaya bedava vallahi. Altındağ Belediyesi'nin Altın Eller Kadın Kooperatifindeyiz arkadaşlar.
Altındağ Belediyesi'ne bağlı Altın Eller Kadın Kooperatifindeyiz. Bizim böyle ürünlerimiz var.
Hediyelik.
Hepsi hediyelik ve hepsi hanımlarımız tarafından üretiliyor.
Güzel.
41 tane kategorimiz var. Tabii hepsini getiremedik buraya.
Çoğu gelmiyor, evet doğru.
Çoğu gelmedi. Triko, amigurumi, iğne oyası, ipek koza, mum, yine deri, gümüş kazaziye.
Bunlar getirdiğimiz kategoriler arasında.
Bu yıl Altınköy'de şey olacak mı? Hasat şenliği falan bilginiz var mı?
Yani şu an için yok ama mutlaka olacak.
Mutlaka olacaktı. Pandemide ara vermişler. Çok güzel oluyordu.
Evet.
Kaçırmasın herkes. Altınköy yazınca Instagram'a çıkıyor arkadaşlar. Takip edin sayfayı.
Bekleriz.
Sizinkini de söyleyin. Altın Eller diye yazınca Instagram'dan takip edilebiliyor.
Altın ellerimiz. Instagram adresimiz. Evet, herkesin takibini bekliyoruz.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz.
Afşar Balam markasını belki bilmeyenleriniz olabilir ama Başkent Market'e vlog çekmeye gitmiştim. Orada satıyorlardı bu ürünleri. Hanımefendi elinde tuttuğunuz ürünler. Başkent Marketlerden alabiliyorsunuz bu ürünleri. Polatlı'nın standındayız. Buraya geldiğiniz satılık değilmiş ama teşhir ürünü varmış burada. Bu nedir?
Hoşmerim.
Hoşmerim. Bu nedir?
İnci tatlısı.
Güzel.
İnci.
Polatlı özgü.
Toygu aşı.
Toyga çorbası.
Soygu çorbası. Bu helva mı?
Un helvası.
Bu da traliçe.
Pirinç desenli
Triliçe.
Coğrafi esenli.
traliçe. Pirik desenli.
Pirik desenli.
Bu nedir?
Buğday haşlama.
Buğday haşlaması.
Diş hediye.
Haşlama. Bulgur.
Hedik deriz.
Bulgur
Hayır.
Bulgurun anası.
Pedi. Biraz daha değişik versiyon.
Dövülmemiş hali bu.
Ha, dövülünce bulgur oluyor, dövülmeyince şey, buğdaydan oluyor.
Aynen, aynen, aynen. Buğday, tamamen
Buğday.
Evet, bu şekildeymiş.
buğdayla.
Gelince ikram ediyorlarmış onu.
Bu da kavrulmuş hali.
Kavurga.
Evet, ikramlık olduğu için biraz masamız dağıldı.
Bunu biliyorum. Köylerde çok yapılıyordu. Mısırın yerine veya şeyin yerine artık eskiler, değil mi?
Kavurga. Aynen kavurga.
Kavurga diyorlardı. Güzelce kavruluyordu, güzel olurdu. Şimdikiler bilmiyor böyle şeyleri.
Öyle mi?
Vallahi bilmiyor. Evet, şimdi arkadaşlar hemen anlatalım. Soğan mı?
Soğanın granülü.
Evet.
Kurutulmuşu, fırınlanmışı. Soğanın yaşı, soğanın kurutulmuşunun öğütülmüşü toz halinde.
Evet. Toz hali yemeklerde kullanmak için.
Dünya mutfağı Çin başta olmak üzere İtalya, Çin mutfağı, İtalyan mutfağı hepsi ana madde olarak kullandığı toz budur.
Yani biz tuzu nasıl kullanıyorsak kırmızı biberi,
Şekeri, tuzu nasıl kullanıyorsak yediğimiz içtiğimiz ürünlerde dünya mutfağının kullandığı, Türkiye'nin pek kullanmadığı ürün.
onlar da bunu böyle kullanıyor. Vay anasını. İlk defa duyuyorum bunu da. Kullanmıyoruz, doğru yani.
Buğday, pancar, buğday, pancar, soğan, kavun, karpuz Polatlı'da yetişir.
Arpa, yulaf. Aynen. Arkadaşlar TVNet'i izliyorsunuz zaten kanallarda. Bakın şöyle göstereyim. Mikrofonuyla karşılaştık burada. Aynı yere yaptırmıştık mikrofonlarımızı. Buradan da arkadaşa selamlarımızı iletelim Trabzon günlerinden. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan Telegram ve Turkcell Bip'ten de takip edebiliyorsunuz. Videolarımızı yorum, beğeni, like atarak bize destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.